Evet, önce küçük bir açıklama yapmak istedim. Ondan sonra videoya geçeyim dedim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere uzun zamandır, yani bayağı uzun bir zamandır video atmıyorum. Video atmamamın sebebi şu: okullar açıldı. Okul açıldı zaten hepimiz biliyor. Bir aydır okula gidiyoruz. Yani okul içindeki projelerim ve yaptığım şeyler ve nöbetçi kaldığım gecelerde video çekme şansı bulamıyorum. Çünkü Allah'ın belası, tövbe estağfurullah, müdür başımın ucunda bekliyor. Müdürün neden okula kaldığını da bilmiyorum. Galiba bana güvenmiyor, sanki bir şey yapacağım. Uzun zamandır okula gidiyoruz zaten, en az bir ay oldu, şimdiden söylemek istiyorum. Çok özür dilemek <laughs> istiyorum ki hani video atamadım. Kusura bakmayın. Ama unutmayın, iyi günleri bizi bekliyor. Ve bir şey fark ettik ki uzun zamandır güç bende ve kontrolsüz güç serileri atmıyorum. Kusura bakmayın. Artık videolarımda çoğunda onu görebileceksiniz. Önce şu maçı geçelim. Bir sonraki videomuzda, yani video içindeki videomuzda kontrolsüz güç ve kontrolsüz kaleci videoları gelecek. Şimdi maça geçelim. Bir şey fark ettim mi bilmiyorum ama belki fark etmişsinizdir. Galatasaray maçını dedim. Galatasaray gerçekten 2021'de çok iyi bir takım. Yani şu anda Fenerbahçe Süper Lig'de puan durumunu zirvede yükseltiyor. Bakalım nasıl bir maç olacak. Standart oynuyorum bildiğiniz gibi. Standart her zaman benim sevdiğim bir oyun açısıdır. Yani uzun zamandır oynamıyordum. Bu maçı da dün gece oynadım. Şeydeyken. Neydi adı? Nöbetçiyken dün gece oynadım. Dedim bari bir video çekeyim. Bu oyunda zaten şimdi boşa gitmesin. Aha, güzel vurdum, olmadı. Evet, korner kullanacağız. Sol ayaklı bir oyuncu Marcao. Güzel. Ne oldu lan? Offside'den çıktı mı? Hadi oğlum. Sol ayak ya, o yüzden ona güveniyoruz. Ananı avradını be. Abi dediğim gibi offside'den çıkmasaydı şimdi bu golü atmayacaktım. Her zaman oyuncunun bak burada dönsem offside'tı. Tam son çizgiden arkadaki oyuncuyu gördüm. Şu an görüyorum 7 numaralı oyuncu çıktı. Ve böyle bir gole imza attık. Ve yakında başka bir serimiz olan seri gol kayıtlarım serisi olacak. Bir dakikanızı istiyorum. Lütfen açın abi, bir dakika durun. Şunu bir açayım. Sabahtan beri hiçbir şey içmedim, hiçbir şey yemedim yani. Açlıktan ölüyorum resmen. Bir dakika. Tamamdır. Devam edebiliriz. Evet, 5. turda 2-0 öndeyiz.
Bir şey soracağım. Ben niye oyuna giriş yapmadım da hemen maça geçtim? <laughs> Dur bu videodan bu video fake geçelim mi? Bu video fake olsun. Şimdi giriş yaparız. Evet, şimdi top aldı Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed sonuna bıraktı. Solunda acayip güzel bir açık gördüm. Orada Onyekuru. Onyekuru kaleye doğru top geçmedi. Oyuna giriş yapmayı unuttum bak. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizin karşınızda videonun efsanesi Paris Saint-Germain Galatasaray'a karşı. Evet, önce güzel bir baskı yapalım şimdi. Verratti oradan geçmez Podolski. Podolski fake attım. Solunu gördüm. Sol görmüş gibi yaptım. Sağ gördüm ve orta göbekte. Hadi oğlum indirdik. Falcao. O top gol değil. Abi keşke kaleye vursam diyeceğim de ben sol açıktan hiç güzel oynayamıyorum mesela. Yetli. Yetli. Gol geliyor mu? Podolski vurma şansı çok az. Bıraktık. Davies. Hadi be. Şimdi topu alan biz. Donk bıraktı önüne Babel. Babel. Ryan Babel. Sonuna oynadı. Şimdi Falcao. Galatasaray geliyor dedik. Bir vuruş. Top dışarıda. Direği alıyor. Onyekuru. Onyekuru'dan böyle vuruşlar bekliyoruz biz. İndirdik mi? Hadi oğlum. Baskı büyük ve Babel. Topu aldı, kazandı Babel. Kampi önünde Babel. Sonra bıraktı şimdi Falcao. Gördüm. Hadi be oğlum. Allah. Ceza sahasının dışından. Ryan, pardon Falcao. Maçı bitmesini beklerken Mbappe topu aldı. Mbappe önünde Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed bomboş bir açı gördü. Ama o pas vermeyi düşünüyor o zaman. Çünkü o arkadaşlarını çok seviyor ama top bir kez daha Mustafa Muhammed'e gelmiyor. 90+2 artık. <coughs> O top bizde, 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 bizde. Evet, Luyindama. O top Muslera'nın elleri altında biter mi diyoruz. O top Muslera'da bitecek kardeş. Galatasaray yarı finaldeki rakibi Juventus'a karşı oynayacak. Ve şimdi geçelim. Arkadaşlar kadrom bu şekilde. Zaten kadroyu değiştirmeyeceğim. Podolski'ye biraz daha basacağım. Podolski artık yavaş yavaş onu ilk kombilere falan almam için Podolski en az 89 olması lazım. Ben 89'luk alacağım Podolski ilk 11'e. Kallava'da oynayacağız ya. Neyse. Bu maçı biz alırız gibime geliyor ama işte.
Karlı havada oynamak da pek sarmaz ya. Neyse oynayalım. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz şimdi. Top aldık oyuncu Fernandes. Sonra oynadı Falcao. İlk atak gol getirir mi bilmez Mustafa Muhammed. Ön oynadı şimdi Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed ilk kişi birden kaçırdı. Mustafa Muhammed bıraktı. Falcao. İlk atak gol getirir. Radamel Falcao. Şimdi onlar hata başladı. Amada. Amada top aldı. Falcao şimdi top aldı gidiyor. Falcao bıraktı Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed fake'i de attı. Mustafa Muhammed başma. Mustafa Muhammed ve gol. Mustafa Muhammed. Galatasaray. Bir dakika. Galatasaray akıyor bile. Mustafa Muhammed'in golü. Baş başa kaldı. Bu adam bu pozisyonları çok seviyor. Arkadaşlar bak bu şekilde olduğunda var hani oyuncu donduğunda asla topu oyuncunun önünden hemen çünkü oyuncunuz bug'a girer. Oyuncu şu an bug'a giriyor. Her zaman oluyordur diye düşünüyorum ama bug'a girer. Şimdi Mustafa Muhammed fake attı gidiyor. Öne oynadı. Şimdi Babel. Babel verdi. Emre Akbaba bıraktı. Hadi be. Güzel düşündüm ama değil mi? Oradaki 90'ı güzel düşünmüştük. Şimdi akıyoruz yine. Geçtik önden. Kafa vuruşu gelir mi gelmedi. Radamel Falcao akıyor muyuz? Falcao yapma. Al, Falcao aldı şimdi. Falcao fake attım. Önüne bıraktım. Mustafa Muhammed offside. Çok baskılı gidiyoruz gerçekten. Yüksek bir dereceye sahibiz şu an. Mustafa Muhammed ve top foul. Mustafa Muhammed foul yapmaya devam ediyor. Klasik Mustafa Muhammed. Bir dakika bir dakika. Abi nasıl gidemiyorum? Ha şimdi gidebiliyorum. Gittim vallahi gittim. Az önce de oyun bug'a geldi. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed açıcı daraldı. Mustafa Muhammed çekti ve gol. Emre Akbaba. Bizim de payımız var diyor. Hadi baskıda. Onyekuru topu aldı gidiyor. Onyekuru. Efsane bir maç oluyor şu an. Onyekuru topu aldı gitti. Yine Onyekuru gidiyor. Onyekuru bir vuruş ve harika goller devam ediyor. Henry Onyekuru. Galatasaray bir geldi bir geliyor. Basacağım artık. Bakete düşelim diyorum, yine basıyorum. Radamel Falcao. Standart bir geliş. Şimdi Onyekuru. Onyekuru. Of of of. Durduramıyorlar abi. Onyekuru'ya tam 6 oyuncu birden durduramadılar. Emre Akbaba bir vuruş. O top goldü. Almeida. Hadi Onyekuru. Bas Onyekuru. Foul yapma Onyekuru be.
Mustafa Muhammed koş oğlum, koş oğlum, o top sende. Alayım. Sağ olun, teşekkür ederim. İade garantisi yok ama. Mustafa Muhammed bu sefer kendi gitti. Bu sefer attı yani. Kendi gitti, kendi attı. Mustafa Muhammed. Mesut Özil'i de alacağım ya Galatasaray'a. Asistleri güzel. Mustafa Muhammed topu aldı gidiyor. Mustafa Muhammed gidiyor. Üçüncü taktı. 4 oldu, 5 oldu, 6 oldu. Şimdi 7 gelir mi? Ve gol mü? Offside yok. Offside yok. Mustafa Muhammed. Telefon düştü. Mustafa Muhammed. Golde gerçekten pay yüksek. Baskı hadi çocuklar, hadi baskı ya. İlk yarı. İlk yarıda 6 gol attım ve dereceme bakacağım. İlk yarıdaki derecemiz 10 şutun 8'i kaleye buluyor. 94 94 33 pas tamamlayım. Ama yani öndeyiz. İki tane foul yaptık. Sarı kart yok. Bir tane offside'ımız var. Kale önünde Mustafa Muhammed'in offside'ı. Israr haritasına baktığımızda en fazla orta göbeği tutuyoruz. Bunlar en fazla orta sahayı tutuyor. Biz kale önünü tutuyoruz zaten. Toplam oynama 62-38, birazcık daha üstünüz. Şu an için kadro tam. Falcao, Mustafa Muhammed, Emre Akbaba, Onyekuru. Son dakikalarda da Babel'in golleriyle ilk yarı 5-0 bitirdik. 6-0 bitirdik. İkinci yarı bir 10-0'ımız var mı diye bakacağız ama bakalım nasıl bir maç olacak. O çalımı yedik. Şimdi Luyindama. Luyindama. Top, pardon Donk. Donk topu aldı. Önüne bıraktı. Mustafa Muhammed gidiyor. Mustafa Muhammed şimdi aldı önüne Babel. Önden oynadı ondan. Falcao tek toplar artık ve Entrik mi? Al sana. Oğlum nasıl attın oraya lan? Onyekuru şimdi çevirdi. Ryan Babel. Ulan şurada bir tane gol kaçırdım. Yemin ederim topu nasıl gittiğini anlamadım. Allah'tan top dışarı çıkmadı. O topu aldım. Şu ana bıraktık. Emre Akbaba. Emre Akbaba topu aldı gidiyor mu? Emre Akbaba topu aldı gidiyor şimdi. Oldu Falcao. Ortaya oynadık. Offside yok. Abi offside yok ya. 8 numaralı oyuncunun kaçmadığını gördüm. Ya siz bu serbest vuruşlara çıkıç. Oha aldı bu sefer. Abi ikinci yarı pek şey değiliz ya. İlk yarı yaptığımız işi ikinci yarı yapabiliyoruz. Unutmayın. Şimdi topu aldık. Şimdi aldık oyuncu Mustafa Muhammed. Aldık oradan Onyekuru. Ortaya oynadık. Falcao bıraktı. Babel. Abi çok posta kaçırıyor Babel, yapma ya. Donk. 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 Attı fake'i Donk. Donk gidiyor. Sol ayağını aldı. Vurdu, kaleci de dönüyor. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed top aldı. Hiç kimse bulamadı. Amado.
İkinci yarı baskıyı daha da yükseltiyoruz da abi oynayacak şey yapamadık ya. Arkadaşlar ikinci yarı oyuncu değişiklikleri gelsin. Şimdi Feghouli maçı alıyoruz. Babel çıktı. Pardon, Mustafa Muhammed çıktı. Şöyle yapalım. Hamit Dervişoğlu, Emre Akbaba ve benim sevdiğim oyunculardan biri Emre Kılınç'la Gedson Fernandes'i yeni orta sahayı yenileyelim diyorum ben. Topu hemen kontra yapmamız lazım. Topu kontra atayım şöyle. Pardon, taca atalım. Yani topu aldık şimdi oradan. Emre Kılınç maça girer girmez asist mi yapacak? Mustafa Muhammed'in koşacak hali yok Emre. Ama sen koşabilir misin? Hayır, Mustafa Muhammed'e bıraktık yine. Mustafa Muhammed'e artık diyor. Aldık önüne Emre Kılınç ve top ağlara gidiyor. <coughs> Emre Kılınç. Çok basit. Feghouli. Aldık önüne, şimdi bıraktık. Falcao. Pardon, Mustafa Muhammed. Abi yapmayalım şu hataları lütfen ya. Yaptık. 7-0 iyi ya. 10 gol atamasak da 7 tane attık. Ya bir ne offside artık. İkinci yarı resmen şike gibi oynuyorlar ya. Topu kısa pas yapınca alacağımı bildikleri için topu uzun pas yapıyorlar artık. Ve 7-0 bu maç burada biter hocam. Biter hocam. Son bir hata. Aha, iki oyuncuyu da. Bir dakika bir şey göstereceğim. İki oyuncuyu da aynı yere atırdığımı düşündüm. Bakın şu bir. Şu da iki. Burada ne var biliyor musunuz? Bu Onyekuru ki ikinizi de böyle aşağı edelim. Sus şey yapıp. Bir de bak öyle oturmuş o da bizi bir de zıgara edecek. Bitti artık. Muslera'nın kolları altına bitecek bu pas. Bitti. Evet oyun severler, gördüğünüz gibi gerçekten kadroyu süperledik. Harika kasta yaptık. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umiduz Babo Man.